İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları durmuyor. Refah'ı da işgal eden İsrail, kadın ve çocuk demeden binlerce masumu öldürdü. İsrail'in katliamlarına ise dünyadan tepki yağıyor. Özellikle üniversitelerde başlayan protestolar tüm dünyaya yayılmış durumda. Amerika'da başlayan, birçok ülkeye yayılan gösteriler sürerken, ülkemizde kaydedilen bir görüntü ise tepki çekti. Mersin Üniversitesi'nde 2023-2024 Eğitim Öğretim Yılı Mezuniyet Töreni düzenlendi. Mersin Üniversitesi Stadyumunda gerçekleşen tören mezun olan öğrencilerin kortej yürüyüşüyle başladı. Kortej esnasında öğrenciler her üniversite mezuniyetinin klasiği haline gelen pankartlar ellerde hazır bulundu. Bu sırada Gazze'ye destek amacıyla bir grup kadın öğrencinin açtığı pankarta ise görevliler tarafından müdahale edildi. Gazze'ye destek mesajı bulunduran pankartı vermek istemeyen öğrenciler ve görevliler arasında yaşanan arbede ise kameralara yansıdı. O sırada bir akademisyenin ise "Gazze'nin Allah belasını versin" dediği duyuldu. Sosyal medyada yayılan bu görüntüler yoğun tepki çekti.
Ben onu anlamadım. Güvenlik onu bilmez. Güvenlik onu bilmez. Güvenlik onu almalı. Yanlış. Başlarım gazetenizden. Girişte bunu güvenlik almayacak. Ne gazetesi? Gazetesini Allah belasını versin. Burada mezuniyet resmi tören bu.